Kotlin'de değişkenler, variables. Bunlar da kendi içinde ikiye ayrılır. Variables ve value şeklinde. Variables bu değişir. Değişik değerler alabilir. Var kısaltmasıyla gösterilir. Value ise val kısaltmasıyla gösterilir. Bunun değeri sabittir. Asla değişmez, değiştirilemez, değiştirilmesi dahi düşünülemez. Örneğimizde var name Mersin dedik. Val payment 33 dedik. Bunu compiler'ımız veya editörümüzde fonksiyon içinde println ile çalıştırdığımızda alacağımız çıktı output name'in karşılığı neyse o, payment'ın karşılığı neyse o şeklinde olacaktır. Bizde de name'de Mersin çıktısı, payment'ta ise 33 çıktısı göreceğiz. Bu şekilde variables ve value değerlerini kullanırız. Bunlar fonksiyon yazarken, kodlama yaparken bize çokça lazım olan, yardımcı olan kullandığımız unsurlardır.